Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün pet şişenin kapağından pipet sokma yeri yapacağız. Onu nasıl yapacağız? Burada delmeye uğraşacağız. Delmeye bayağı bir uğraşıyoruz. Ve delindi. Delindi. Kapak bilene duruyor. Yalnız çok incelmiş bu. Ben bunu biraz açayım. Şöyle açtım. Böyle bir pet şişeleriniz varsa böyle değerlendirebilirsiniz. Videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Tüm bildirimleri açıp abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşürüz.